Yeni nesilim, yeni, iyi besili, birçok çete üyesiyim. Hadi gezelim, rakibim ezeli olamaz çünkü ezerim. Eceli gelen ezeli tanıdın mı güzelim? Bakırköy gibi, Kadıköy gibi, yıktık, yıktık, yıktık köprüleri. Yardık denizi, kumda elizim. Kardeşlerim büyüyorken tıkanır genizi. otuz dörtte trafik, otuz dörtte korna, otuz dörtte terör, her yerde bomba. Ve kanlar dinmedi sokaklarımda, çünkü benim meclis hala en ala. Yok yolu deli kadın, ey belini, gel beri bir deli mail el verilir. Doktorun avukatı, fame elimin kiri direyle feat atan game gibi.
Merhaba arkadaşlar, bugün Türk rap müziğinin önemli isimlerinden biri olan Sansar Salvo'nun gözaltına alınmasıyla ilgili bir olayı detaylıca ele alacağız. Bu olay, rap müziğin özgürlük sınırları ve toplumsal sorumlulukları konularında ciddi bir tartışma yarattı. Kliplerinde uyuşturucu kullanımını özendirdiği gerekçesiyle gözaltına alınan Salvo, hayranlarını ve müzikseverleri şok etti. Bu videoda Sansar Salvo'nun hayatına, olayın detaylarına ve toplum üzerindeki etkilerine yakından bakacağız.
Okurdum hep kitapları, içinde boşça yasalarda. Sabahları uyanmalar ve kolpalar yanımda. İlki tam bir fiyaskoydu, adını bile unuttum. Sonuncusunu çok severdim, adımı bile unuttu. Zorbalarla uğraşmakla geçirdim yıllarımı. İlk kavgamda dayak yedim, oldukça ağırdı. Yıllar geçtikçe serice attım yumruklarımı. Üç kuruşluk sevincimdi rezil yüzünü görmek.
Sansarsalvo, gerçek adıyla Ekincan Arslan, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Genç yaşlardan itibaren müziğe ilgi duyan Salvo, rap müziğin underground kültüründe hızla tanındı ve Türk rap camiasında önemli bir yer edindi. Salvo, kariyeri boyunca toplumsal sorunlardan bireysel hikayelere kadar birçok konuyu liriklerine taşıdı. Sanatçının liriklerindeki derinlik ona hem geniş bir hayran kitlesi hem de rap müzik içinde saygın bir yer kazandırdı. Ancak kariyeri boyunca sadece müziğiyle değil, özel hayatında yaşadığı zorluklarla da gündeme geldi. Bir dönem kanser tedavisi gören Salvo, kız arkadaşının trajik ölümü ve ailevi sorunlarla mücadele etti. Bu zorluklar onun sanatı üzerindeki etkisini de şekillendirdi. Sansarsalvo, müzik dünyasında hem üretkenliği hem de cesur lirikleriyle bilinirken, sosyal ve etik sorumluluklar konusunda da sık sık eleştirilerin hedefi oldu. Geçtiğimiz günlerde Sansarsalvo, kliplerinde uyuşturucu kullanımını özendirdiği iddiasıyla gözaltına alındı. Özellikle gençler üzerinde büyük etkisi olan rap müziğin bu tür temalar içermesi toplumsal bir endişe yarattı. İddiaya göre Salvo'nun bazı şarkı sözleri ve klip sahneleri özendirme suçlamasına yol açtı. Türk Ceza Kanunu'na göre bu durum yasal bir yaptırım gerektiriyor ve Salvo'nun gözaltına alınması bu kapsamda değerlendirildi. Bu olayın ardından sosyal medyada iki farklı bakış açısı belirdi. Bir kesim, rap sanatının ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini savunurken, diğer bir kesim ise müziğin toplum üzerindeki etkisini vurgulayarak sanatçıların daha dikkatli olması gerektiğini dile getirdi. Özellikle genç kitleye hitap eden rap müziğin olumsuz alışkanlıkları teşvik etmemesi gerektiği yönünde ciddi eleştiriler yapıldı. Sansar Salvo'nun gözaltına alınması, sanat ve toplumsal sorumluluk arasındaki hassas dengeyi bir kez daha gündeme getirdi. Sanat, kuşkusuz ifade özgürlüğünün en güçlü araçlarından biridir. Ancak bu özgürlüğün, toplumu olumsuz etkileyebilecek unsurları teşvik etme noktasında dikkatli bir şekilde kullanılması gerektiği de bir gerçektir. Sansar Salvo'nun müzik kariyerine baktığımızda, onun sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda bir hikaye anlatıcı olduğunu görebiliriz. Ancak toplumu etkileyen bir figür olarak sanatçılar içerik üretirken daha sorumlu davranmak zorundadır. Uyuşturucuların kliplerde veya şarkılarda normalleştirilmesi, özellikle genç nesiller için tehlikeli bir mesaj gönderebilir. Bu olay, sanatçılar için bir uyarı niteliği taşıyor. Sanat özgür olmalı, evet, ama bu özgürlük, başkalarının hayatını olumsuz etkileyebilecek mesajlar içermemeli. Özellikle rap müzik gibi gençler arasında popüler bir tür, doğru mesajlar vermek konusunda daha dikkatli olmalı. Sansarsalvo, Türk rap müziğine yaptığı katkılarla tanınan bir isim. Ancak bu olay, sanatçılar için sorumluluk kavramını yeniden düşünmemiz gerektiğini gösteriyor. Benzeri maddelerin teşvik edilmemesi sadece yasal bir zorunluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir görevdir. Sansarsalvo hayranlarına da buradan bir mesaj vermek istiyorum. Sanatçılar, toplumun bir aynasıdır. Onların yaptığı hataları doğru bir şekilde değerlendirmek, hem onları daha iyi anlamamızı hem de daha bilinçli bir toplum oluşturmamızı sağlar. Sansar Salvo'nun bu olaydan ders çıkararak müziğiyle topluma daha pozitif mesajlar vermesini umut ediyoruz. Sanat hem özgür hem de sorumlu olmalıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve her zaman doğru mesajları seçmeyi unutmayın.